İzmir'in Urla ilçesinde bulunan Çarpan Derbenti, Roma Köprüsü, bölgenin en gizemli ve tarihi dokusu yüksek yapılarından biridir. Halk arasında İçmeler Roma Köprüsü olarak da bilinen bu yapı, antik dönem mühendisliğinin Urla'daki nadir izlerinden birini temsil eder. Konumu ve ulaşım. Nerede? Urla Çeşme, eski karayolu üzerinde İçmeler mevkiinde yer alır. Tam nokta. Denizin içine kadar uzanan veya kıyıyla birleşen bir noktada, bugün modern yolun hemen sağında kalır. Tarihi ve mimari özellikleri. Çarpan Derbenti sadece bir köprü değil, aynı zamanda bölgenin savunma ve geçiş kontrol noktası, derbent, olma özelliğini de taşır. Yapım dönemi, Roma İmparatorluğu dönemine tarihlendirilmektedir. Ancak bazı kaynaklar, köprünün sonraki dönemlerde, Osmanlı dahil, onarıldığını ve kullanıldığını belirtir. Malzeme, kesme taş işçiliği kullanılmıştır. Antik dönemde bu bölgeden geçen kervan yollarının ve antik Klazomenai kenti bağlantısının bir parçası olduğu düşünülmektedir. İçmeler Kervan Köprüsü adıyla da anılması, bölgenin tarih boyunca ticaret ve askeri lojistik için ne kadar kritik olduğunu gösterir. Bugün sadece sazlık ve yer yer bataklık görünen bu alanda, antik dönemde ve Osmanlı zamanında denize dökülen aktif bir dere yatağı veya güçlü bir azmak akıntısı bulunuyordu. Zamanla bölgedeki alüvyon birikimi ve deniz seviyesindeki değişimler nedeniyle bu dere yatağı kuruyup bataklığa dönüşmüştür. Bugün köprünün bir kısmının toprağa veya suya gömülü görünmesinin sebebi de budur. Deniz seviyesinin yükselmesi ve coğrafi değişimler nedeniyle köprünün bir kısmı bazen sular altında veya bataklık alanda kalabilmektedir. Bugüne kadar ayakta kalması bir tesadüf değil. Hem Roma mühendisliğinin dehası hem de yapının konumlandırılma biçimiyle ilgili. Romalılar, bugünkü modern betondan bile daha dayanıklı olduğu kanıtlanan özel bir harç kullanıyorlardı. Volkanik kül, harçlarında pozzolana denilen volkanik kül kullanırlardı. Bu karışım suyla temas ettiğinde daha da sertleşir ve çatlakları kendi kendine onarma eğilimi gösterir. Köprü deniz kenarında ve suyun içinde olduğu için bu suya dayanıklı harç anahtar roldedir.